7 yıllık evlilikte ihanet. Kadir Doğulu eşi Neslihan Atagül'ü aldatırken fena yakalandı. Kanıtlar serildi. Aras Bulut İynemli bile engelleyememiş. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fatih Harbiye isimli dizide tanışan ünlü çift Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül 2016 yılında dünya evine girdi. Birbirlerine olan büyük aşklarıyla sık sık gündemde yer alan çift son olarak çalıntı hikaye skandalıyla en çok konuşulanlar arasında yer aldı. O Ses Türkiye Yılbaşı özel programına katılan Kadir Doğulu eşi Neslihan Atagül'le yaşadıklarını bir tartışmayı anlatarak yüreklere dokunmuştu. Fakat hikayenin daha sonra çalıntı olduğu ortaya çıktı. Şimdilerde Gecenin Ucunda dizisinde birlikte yer alan evli çiftin ihanet iddiaları ortaya atıldı. Sosyal medyada Kadir Doğulu'nun birden farklı kadınla ortaya çıkan pozları görenleri şok etti. Bir mekanda eğlenirken ortaya çıkan görüntüler sosyal medyada infial yarattı. Birden fazla kadınla oldukça samimi anları yakalanan Kadir Doğulu'nun yanında Aras Bulut İynemli'nin de olduğu ve tüm çabalarına rağmen Kadir Doğulu'yu engelleyemediği belirtiliyor. Ortaya çıkan görüntülerin ardından sosyal medyada o geceye dair ayrıntılar da paylaşıldı. İşte gelen bazı yorumlar. Aras Bulut İynemli sürekli engellemeye çalışmış. Yalnız ikisi de farklı kadın gece boyunca mekanda farklı farklı kadınların yanına gidip zaten hoş olmayan tavırlarda bulunmuş. Sezer Çakır ve Aras Bulut sürekli engellemeye çalışmış ancak kimseyi de dinlememiş. İkinci fotoğraftaki kadınla el ele bir arada mekandan ayrılmak istemişler ama arkadaşlar bir şekilde masaya geri döndürmüşler. Yakalanan bu görüntüler sonrası ünlü çiftin boşanacağı da iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.